Merhaba arkadaşlar. İkinci haftayla birlikteyiz yeniden. Program türlerini bu dersimizde işlemiştik. Program türleri, eğitim programı en kapsamlı programdır. Bir tanedir. Öğretim programı kademelere özgüdür. Her kademenin ayrı bir programı vardır. İlkokul programı, lise programı, anaokul programı, üniversite programı. Bunlar kurumsaldır. Bir de örtük program vardır. Örtük program, her ülkenin bir örtük programı vardır. Uygulamada olan programdan daha çok etkilidir. Etkisi çok fazladır. Örneğin bir Türklerin Yunanları sevmesi, Ermeni meselesi gibi yürürlükte yoktur ama uygulamada etkinliği çok yüksektir. Ve ekstra program olacak şekilde sınıflamıştır. Pasner resmi programı yazılı olan şekilde tanımlamıştır. Yani yazılı olan kuralları olarak belirtmiştir. İşlevsel olan öğretmenin okulda kullandığı, uygulamadaki olan, ihmal edilen de araç gereç eksikliği yüzünden veya kullanılamayacak şekilde olanlar şeklinde, kullanılamayacak malzeme şeklinde olabilen şekildedir. Örtük program zaten üstü kapalı olan ama uygulamada etkinliği çok olan program şeklinde, bir de ekstra olarak tanımlamıştır. Eğitim programının öğeleri, eğitim programı hedef, içerik, eğitim durumu ve sınama durumu olaraktan 4 tane üyesi vardır. Eğitim programının faydaları. Eğitim programı herkese eşit olmalıdır. Kazanımlar sağlamalıdır. Rehberlik yapmalıdır. Verimi arttırmalıdır. Etkinliği arttırmalıdır. Eğitim programının özellikleri Milli Eğitim Bakanlığı'nın amaç ve ilkelerine uygun olmalıdır. İşlevsellik, işlevli olmalıdır. Çerçeve protokol şeklinde olmalıdır. Esneklik olmalıdır. Değişmez ve genel bir program olmalıdır. Bilimsel olmalıdır. Rehber ve uygulanabilir olmalıdır. Eğitim programı planlı olmalıdır, sistemli olmalıdır, bir amaca uygun olmalıdır, gelişime odaklı olmalıdır. En iyi program uygulanan programdır. En iyi yemek gibidir. En iyi yemek kimseye aç bırakmayan yemektir. Ne fazladır ne azdır. Herkesin karnı doyacak kadardır. Derste beğendiklerim arkadaşlar, İsmail hocamızın dersi işleme tarzı çok güzeldi. Bize programın nasıl olacağını anlattı. Programın içinde olmasına rağmen zıt olarak olabilecek şeylerden de bahsetmişti. Bu çok hoşuma gitmişti. Atatürk'ü sevmeyen birinin örnek olarak bir öğretmenin Atatürk'ün özelliklerini kötü anlatabileceğini ve Atatürk'ten bahsetmeyeceğini söylemişti. Derste beğenmediklerim ise genelde ders işleme tarzı konu olarak çok güzeldi. Olumsuz bir düşüncem yoktu. Programla alakalı bana olumlu şeyler kattı. Teşekkür ederiz.